Ne yaptınız? İfade vermeye gitmişsin. Ne oldu?
Hiç. Ne olacak işte, neyse durum onu anlattım. Değişen bir şey yok yani.
Annem geçecek hepsi, tamam. Merak etme.
Geçecek oğlum, geçecek.
İyi akşamlar.
Oo patron hoş geldin ya. Ne haber? Var mı bir emrin? Yapabileceğim bir şey var mı senin için? Ha?
Sen böyle her şeyi şakaya vuruyorsun ama bazen komik olmuyor, haberin olsun.
<laughs> Şaka mı? Ne şakası ya? Sen değil misin oğlum? Bundan sonra patron benim diyen. Değil misin?
Neyse. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yapıyorsun Sinan?
Yok bir şey anne, boş ver.
Ortalık zaten yeterince gergin. Bir de siz gerginlik çıkartmayın.
Sinan, ne oldu?
Ne olacak küçük beyimiz? Şirkette Ali Kıran baş kesen kesildi. Kafasına göre öyle toplantılar yapıyor. Kararlar alıyor. Patronluk taslıyor.
Ayşe de öyle. Başına buyruk. Sinan bak sakın ipleri bırakma. Sen vicdanlısın, iyi niyetlisin. Ama konu mal mülk olunca kardeşlik mardeşlik hikaye.
Saçma sapan konuşma Ferit'im. Malla mülkle işi olmaz. Ne diyorsun sen?
Olur Sinan. Olur tabii ki. Aç gözünü biraz. Bak yakında şirketle beraber aileyi de yönetecek. Abi olan sensin. Gerektiği yerde masaya yumruğunu vurmayı bileceksin.
Neredesin Yaman? Neredesin bu saat? Yaman?
Karşında durmaktan ne korkardık be. Elimiz ayağımız birbirine dolanırdı. Ama bak şimdi sen ölüsün. Ama ben yaşıyorum. Yıllar önce benden bir can almamı istedin. Bir can. Kolay mı öyle adam öldürmek ha? Sırf kendi kızım mutlu olsun diye bir gariban kızı ortadan kaldırmaya kalktın. Ama ben o kadını da oğlunu da yaşattım beyim. Sana inat yaşattım. Aileme yaptıklarına inat yaşattım. Vakit geldi beyim. Sen orada yanacaksın, bıraktıkların da burada. Külünüz bile kalmayacak. Bu dünyayı garipler yakar. Sizin dünyanızda Bahtiyar yakacak beyim. Ya Bahtiyar yakacak. Bundan böyle hak eden hak ettiği yerde olacak.
Ay yangın var! Yangın var! Koşun! Yetişin, yangın var! Kezban abla! Sinan Bey koşun! Yangın var! Azade Hanım koşun! Ne oldu? Yangın var! Salon yanıyor! Çekilin!
Anne dur, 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 dur.
Anne! Anne!
Ferit!
Anne! Çekil, çekil! Anne! Anne dur, anne dur, anne dur, anne! Tamam, tamam, tamam. Anne dur, dur. Tamam, anne! Anne dur, anne dur, anne dur, tamam. Ferit! Anne, anne. Tamam, tamam, tamam. Anne dur, dur. Tamam. Ferit!
Bırak beni!
Ferit! Tamam, tamam, tamam anne.
Tamam, çekil, çekil.
Feraye?
Kocan ölmüş Azade. Kaldıysa helvasından yemeye geldim.
Kalp Yarası ATV'de.